Istakoz sert bir kabuk içinde yaşayan narin, yumuşak bir hayvandır. Bu sert kabuk asla büyümez, asla genişlemez. Madem genişlemiyor, ıstakoz nasıl büyüyor? Istakoz büyüdükçe kabuk onu sıkıştırıp rahatsız etmeye başlar. Kendini avcı balıklardan korumak için ise bir kayanın altına girer. Burada bu kabuğu çıkarır ve yenisini üretir. Zamanla büyüdükçe gelişimine ayak uyduramayan kabuk onu yine rahatsız etmeye başlar. Tekrar kayanın altına gider kabuğunu değiştirmek için. Istakoz bunu hayatında birçok kez tekrarlar. Burada ıstakozun büyümesine imkan sağlayan şey kabuktan duyduğu rahatsızlıktır. Eğer ıstakoz bu durumdan rahatsızlık duymasa hiçbir zaman büyüyemezdi. Çünkü hiçbir zaman o kabuğunu çıkarıp atmayacaktı. Evet arkadaşlar, yaşadığımız stresli zamanlar bizim büyümemize olanak sağlayan zamanlardır. Bu yaşanılan zorlukları doğru şekilde kullanıp neyi gösterdiğini anlarsak o zorlukların bizim büyümemizi sağlayan birer araç olduğunu göreceğiz. Istakozun büyümesini tetikleyen faktör duyduğu baskıdır. Eğer ıstakoz baskı duyduğunda herhangi bir doktora gitseydi asla büyüyemezdi. Çünkü doktor ona bir sakinleştirici verir, o da kendini iyi hissetmeye başladığı için o küçücük kabuğun içinde yaşamına devam edecekti. Bilmem anlatabildim mi? İyi ki varsınız.